Ortaya koyduğu bu mücadele ruhu dün olduğu gibi bugün de varoluş şartımızdır. Bu anlayışla bizler de vatanımıza, milletimize ve değerlerimize yönelen her türlü tehdit ve tehlikeye karşı ciddiyetle, samimiyetle, inançla, imanla, azim ve kararlılıkla karşı koyacağımızı haykırıyoruz. Onların kahramanlık ve fedakarlıkları asla unutulmayacak. Nesiller boyu minnet ve şükranla anılacaktır. Asil milletimiz şehitlerine, gazilerine ve değerli ailelerine daima minnettar kalacaktır. Herkes iyi bilmelidir ki aziz şehitlerimizin kanlarıyla suladıkları ve bizlere emanet ettikleri bu kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak korunacaktır.
Ya Hak!